Arkadaşlar, bugün yine bir hüzünlü gün. Siz derslerinizde çalışmazken ben derslerime çalışırken ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Ama derslerine çalışmayan başaramaz. Bu komik video değil ama size bir uyarı olsun. Derslerini 5'te çalıştıran her zaman başarılı olur. <laughs> Salaklar. Siz öyle salak salak tembel teneke gibi kalın. Babanızdan ananızdan dayak yiyin. Ondan sonra anne yapma anne, baba yapma baba. Öyle anne yapma anne. Salak salak geri zekalılar. Benden şimdi sopayı yiyeceksiniz. Bana bu sopayı getirttirmeyin bana. Getirttirme. Getirttirme dedim sana. Tövbe estağfurullah ya. Dur ben balkona çıkıp geliyorum. Dur. Dur bakayım. Sopa var mı? Dur geliyorum dur. Aha buldum. Aha buldum. Bu sopa olmasa da fırça. Sizi fırçalarım. Çıkarttırmayın fırçayı bana. Kafanızı kırdırtmayın bana, kırdırtmayın. Yeter ya. Yeter ya. Sopayı bırakayım ya. Allah'ım ya. Geri geldim. Böyle yapacaksanız gideceğim ya. Gideceğim böyle yapacaksanız. Of ya. Of. Konuşmamı beğendiyseniz. Yani alkışlayın, ne diyeyim. Yani ne diyeyim ya. Ne diyeyim ben? Ya ne diyeyim ki? Konuşmamı beğenin. Ben ne diyeyim?
Yeter ya. Ya yeter ya. Konuşmayı beğendiyseniz böyle alkışlayın. Sağ ol. Sağ ol. Oh sağ olun ya. İçim ürperdi ya. Hadi ben de alkışlayayım. Gördünüz mü ya? Ne güzel. Surata bakın ya. Çapkın bakışlar var. Neyse arkadaşlar uzatmayayım. Benden daha, daha fazla fırça yemeyin. Yemeyin. Gidin başka işe ya. Gidin çalışın. Para kazanın. Ondan sonra video yapın, para kazanın işte. Salaklık yapmayın abi. Neyse videoyu kapatıyorum, görüşürüz.